Yalnız mı böyle devamlı bana bakmakta? Güzele bakmak sevaptır. Güzel mi? Tarif edilmeyecek kadar... ...Yıldızlar kıskansın gözlerinin parlaklığını... ...Gelincik çiçeği biçiminden utansın dudaklarının yüzünden... ...İpek yumaklar saçlarından örnek alsın. Bir şiir mi bu söyledikleriniz? Hayır! Gözlerimdeki resmin ömürsüz bir resim. Bir gün silinecek gözlerinizde. Ancak öldüğüm gün. Üzülür müsün o zaman? Hissiz değilim. Ben de anlayamadım neler olduğunu. Sihirli bir alemin içindeyim. Bambaşka bir dünyadayım. Bizim dünyamız sadece ikimizin. Bir gölge var aramızda unutma nişanlım. Bahsetme ondan. Bozmayalım bu muhteşem rüyayı! Devam etsin ömür boyunca! Şarkılar dile getirsin sevgimizi! zaman dursun... ...Hiç geçmesin saatler. Elimizde değil bu. Bir rüya gördüğümüze inandırmalıyız kendimizi. Neden ama? Biliyorsun hür değilim. Bir başkasına bağlıyım. Sevgi bağ mı bu? Bir vicdan bağ. Mutlu olamam bir başkasını kahrederek, acı çektirerek konuşurum nişanlımla. Anlatırım sevgimin büyüklüğünü. Başka çaremiz yok Leyla. Haklısın. Yarın gönderirim onu sana. Ama yalvarırım kırma onu. Gururuyla oynama. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Beni emretmişsiniz. Estağfurullah, buyurun rica ederim. Ee, çok önemli bir konuyu görüşmek istemiştim. Buyurun. Ee, açık ve kısa konuşacağım. Leyla hakkında. Hı? Onu seviyor. Ben de, hem de çılgıncasına. Benimki tarifsiz bir sevgi. Uğurum ölecek kadar. Gelen şey teraziyle ölçülmez Murat Bey. Fedakarlıkla ölçülür. Leyla'dan ayrılırsanız bu eşsiz fedakarlığınızın bedelini derhal ödemeye hazırım. Ben de dövüşe hazırım çünkü bana hakaret ettiniz. Aşkı için hayatını feda eden delikanlılardanım ben. Anlaşıldı mı? Ee, ne kadar? Hı, ne, ne ne kadar? Fedakarlığımın bedeli. Elli bin. Bu miktar nişanlıma hakarettir. Dövüş etmeden ayrılamayacağız anlaşılan! Pekala, pekala, oturun! Yüz bin? Eh, kabul ediyorum! Ama para için değil ha! Onu benden daha çok mesut edeceğin için. Para hazır mı? Evet ama bir şartla. Leyla bilmesin üç kuruş harcandığını, seni adam sanıyordu. Tanrı sizi mesut etsin! şunu elim yakmaya başladı. <laughs> Aferin, vazifeni başardın, toz ol şimdi. Hı hı. Mersi. Leyla, sen ne arıyorsun burada? Korktum, belki kavga edersiniz diye düşündüm. Geldi mi bari? Geldi ve gitti. Aramızda bir gölge yok artık Leyla. Sevgimde de gölge olmayacak, inan bana. İnanmasam yanında olmazdım. İçimdesin, kanımdasın. Esiriyim gözlerinin. Narhoşuyum kokunun! Ah, başımı döndürdün sözlerinle! Ah, tesirli bir ilacım var baş dönmesine. Müsaadenle! Ah, oh, ilk heyecanımsın Murat! Tutamayacağım sevinç gözyaşlar mı? Oh! Tebrik ederim! Aşığınla oynadığınız oyun mükemmeldi. Oyun değil, bir hesaplaşmaydı bu. Ne hesaplaşması? Kırılan bir kadın gururunun bedeliydi. Beni hem öptün hem de üstün yüz bini sen verdin. Şimdi öyleştik Murat. Demek beni sevdiğin yalandı. Evet, yalandı. Gözlerindeki ışık... <laughs> Sahteydi. Oynadın benden, alay ettin, küçük düşürdün. Senle kurduğum dünyamı yıktın öyle mi? Hayt, takma kafanı! Neden o? Benimki de takılacak da ondan! Şunlara bakın ya. Hepsi zıpkın gibi birader. <laughs> Küçük şirket yeni bu defa bizi oğlum. Ne yapacağız bakalım? Herhalde ben çıkıp mankenlik yapacak değilim. Takma kafanı! Senin yerine modellik edecek biri bulunur elbet. Canım! <laughs> Takma kafanı dedim bu lafı Leyla söylerdi. Oo, o başkaydı. Bir inat yüzünden harcadınız birbirinizi. İnat eden Leyla oldu. İstese ayaklarına kapanır, af dilerdim. Onsuz dünyamın da tadı yok. Şirketin de tadı kalmadı. <laughs> Leylacığım olsaydı şunları mum gibi söndürürdü güzelliğiyle. Sıra bizimkilerde, yandık! Rezil olacağız senin yüzünden, bak! Takmayın kafanızı! <gülüyor> <gülüyor> İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz! Gene mi sen? Bu sefer neyin pazarlığını yapacaksın, söyle! İş arıyorum kendime. Nişanlı maaşım kesildi çünkü. Leyla'nın kuzeniyim ben. Aaa! <laughs> Dediklerin doğruysa müdür yaparım seni, Doğru. Ona sorsam daha iyi edersin! Bravo, bravo! Leyla'ya bakın, Leyla'ya! Son anda şirketimizi kurtardı gene yavrum! Aslında beni kurtardı! <laughs> Nereye patron? Patronum değil, eniştenim artık! Eniştenim! En Eriko gönder <laughs> 🎵İki kat deriko saçı, iki kat kes bana sat kes bana sat deriko kaşlar kara, deriko gözler lahe, deriko kaşlar kara, deriko kaşlar kara🎵 Bana bakmaya bıkmayacak mısınız? <laughs> Takma kafanı, <laughs> fiyat biçiyorum. Ne verirsin? Ömrümü! Bütün ömrümüz senin <laughs>